Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili 7. sınıflar. Bu derste sizinle beraber artık tam sayıları bitirdik ve tabii ki de ne yapacağız? Yeni nesil soru çözeceğiz. Yani yeni nesil öğrencilerin en çok korkusu olduğu yerdeyiz şu an. Yeni nesil soru çözeceğiz. Orta zor, çok zorumuz bir partikül matematik efsanesi ve bunu bu sene 7. sınıflar içinde yapacağız. Dolayısıyla çok faydalı olacağını düşünüyorum bu soruların sizler için. 8. sınıf o önümüzdeki sene LGS maratonunda en çok zorlanacağımız yerler buralar çünkü bu yeni nesil soru dediğimiz sorular biraz böyle uzuncana, biraz böyle karışık, her şeyden biraz biraz olan soru tipleri. Hem tanışacağız kendileriyle hem de tabii ki de nasıl çözülebildiklerini öğreneceğiz. Dolayısıyla hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz. Şimdi ilk sorumuza bir bakalım. Bir otobüste ne demiş? 16 tane yolcu varmış. Birinci durakta 9 yolcu inip 4 yolcu binmiş. 6 yolcu inip 8 yolcu ikinci durakta binmiş. Son durumda otobüste bulunan yolcu sayısı sorulmuş. Şimdi biraz orta bir soruyla başlıyoruz. Öncelikle 16 yolcumuz var. 9 yolcu inip 4 yolcu biniyorsa burada aslında nasıl bir durum oluşmuştur? 9 yolcu iniyor bakın. Yani inmesi demek bizim için eksi demektir. Dolayısıyla eksi 9. 4 yolcu biniyorsa da artı 4 diyeceğim. Dolayısıyla birinci durakta meydana gelen oluşum eksi 5'tir. Yani 5 kişi kaybettik demektir toplam sayıdan. Bunu unutmayalım ve ikinci durağa geçelim. 6 yolcu iniyor bu sefer. Dolayısıyla eksi 6 yapıyorum. 8 yolcu biniyor bu ve ardından da tabii ki de artı 8 yapıyorum. Yani yolcu sayısının artması benim için artı işaretidir. Azalması yani inmesi, yolcuların otobüsten kaçması da tabii ki de eksidir. Şimdi bakıyorum düşman 6 kişi, biz 8 kişiyiz. Biz kazanacağız. Düşmandan 2 kişi fazlayız. Bakın biz kazanacağız artı 2 kişi fazlayız. Dolayısıyla 2. Yani artı 2. Ve bu ikisini beraber toparladığımızda ne görüyorum? Eksi 5 artı 2. Yani eksi 5 artı 2 işlemini yaparsak, yani duraklardaki yolcu değişiminden bahsediyoruz bakın. Düşman 5 kişi, biz 2 kişiyiz. Tabii ki de düşman kazanacak ve 3 kişi fazlalar. Dolayısıyla 16 yolcumuz 3 azalacak ve cevabı ne bulacağız? 13 bulacağız. Denizli'ye basacağız ve geçeceğiz. Şimdi gelelim <clears throat> ikinci sorumuza. Yukarıda bir dart tahtası verilmiş, atış yapan öğrenciler diyor. Dart tahtasında vurdukları bölgede yazan sayılar kadar puan alıyorlarmış. Vuramadıkları her atış içinde eksi 1 puan alınıyor. Bunu unutmayın bakın. Hani vuramazsan karavana boş geçti değil. Onun için de eksi 1 alacaksın. Cezanı yiyeceksin yani, tamam mı? Devam edelim. Bu tahtaya 10 atış yapıyormuş Alican arkadaşımız. 3 kere sarıya vurmuş. Bakın bunların hemen bir yeni nesil soru çözüyorsan sayı gördüğün her yerin Böyle altını çizeceksin, kutu içine alacaksın. Yani bir hareketler, bir işaretler, bir şeyler yapacaksın. 2 kere mavi demiş. Hatta bunları şöyle de yapabiliriz. 3 tane sarı, 2 kere mavi, sizin için öyle yapalım. Bir kere de kırmızı, yani bir tane de kırmızıya vuruyoruz. Şimdi kaç atış yaptık? 3, 2 daha 5, 1 daha 6. 10 atış gerekiyordu. Dolayısıyla geri kalanlar da vuramıyor demektir. Bu varamıyor değil, <laughs> vuramıyor yazacaktı orada. Buna göre Alican kaç puan alır? Onu bulacağız. Şimdi dur. Kaç atış karavana geçmiş? Alican ne kadar beceriksiz olmuş bir bakalım. 3, 2 daha 5, 1 daha 6. Demek ki 4 atışta boşa gitmiş demektir. Şimdi burada ne yapacağım? Tabii ki de 3 tane sarıya vurdum. Sarıya bakıyorum, artı 3 yazıyor. Dolayısıyla 3 ile, yani bu arkadaş için 3 ile artı 3'ü çarpacağız. Ve buradan ne gelecek? Artı 9 gelecek. İkinciye bakıyorum. 2 tane mavi vurmuşum. Fakat maviyi vurmak cezalandırılıyor. Eksi 7 puan alıyormuşuz. 2 kere eksi 7 alacağım. Yani 2 ile eksi 7'yi çarpacağım doğal olarak. Artı ile eksinin çarpımı eksidir biliyorsunuz. Düşman kazanır. 2 kere 7'den de 14'tür. Unutmayın, zıt işaretlilerin olduğu yerde kavga çıkar. Mesela bir Galatasaraylı bir Fenerli yan yana dursun, ne olur? Bir süre sonra kavga çıkar değil mi? Bunu da öyle düşün. Artı eksi yan yana olmaz. Dolayısıyla devam ediyorum. Bir kırmızı var, 10 puan alıyormuşuz. Ya bir tane kırmızı artı 10'umuzu da alalım. Zaten cevap belli değil mi? Artı 10 alacağız oradan. 4 tane boş geçmiyoruz. Boş geçmiyoruz. Ne yapıyoruz? 4 ile de eksi 1'i çarpıyoruz. Unutmayın bakın, boş içinde eksi 1 puandı. Dolayısıyla buradan da eksi 4 olacak. En nihayetinde bunların hepsini bir toparlayalım. Yani bir tane artı 9'umuz var. Eksi 14'ümüz var. Artı 10'umuz var. Eksi 4'ümüz var. Bana bu işlemin sonucu lazım. Nasıl bulacağım? Önce artılara bakıyorum. Artı 9 artı 10'dan ne yapacak bunlar? Yani biz kaç kişiyiz? Artılar 19 kişiyiz efendim. Peki eksiler kaç kişi? Şöyle görüyorsun bak, eksi 14, eksi 4 var. İkisi 18 yapar. Yani düşman da 18 kişiymiş. Dolayısıyla artı 19 eksi 18. Yani 19'dan 18 çıkart demek gibi bir şey bu. Artı 1. Alican 10 tane atış yapmış ama ala ala 1 puan almış. Geçiyoruz. Şimdi gayet güzel bir soruya geldik. Berke arkadaşımız kendi doğum tarihini başlangıç kabul etmiş bir takvim oluşturuyormuş. Berke işsiz bir genç ve bunu yapmış. Kendi doğum tarihini başlangıç kabul ederek takvim oluşturmuş. Kendisinden, bakın bu soruyu anlamak önemli. Yeni nesillerin zaten alamet farikası bu. Soruyu anlatabilmek, yani anlayabilmek öncelikle. Kendisinden önce doğan kişileri negatif almış, sonra doğanları bak, kendisinden sonra doğan. Ne demek bu? Kendisinden sonra doğuyorsa kendisinden daha ufak, küçük demektir. Unutmayın. Onları da pozitif sayılarla gösteriyormuş. Mesela örnek. Hani yeni nesil sorularda bunu görürüz. Olayı anlattıktan sonra bir ufacık da bir örnek görürüz o işin içinde. Bu da o şekilde.
Özellikle de böyle hikayesi olanlar için söylüyorum. Berke'den 2 yıl önce doğan kişi eksi 2 ile gösteriyor. Bak, önce doğduysa o Berke'den büyüktür. Bak işte büyükleri eksi gösteriyor. Tamam mı? 4 yıl sonra doğan kişi için de artı 4 diyor. Yani sonra doğuyorsa küçük ya. Hani küçük üzülmesin. Hani ona bir pozitif ayrımcılık yapalım demiş. Artı diye düşünmüş. Berke'nin ve aile bireylerinin gördüğün gibi tabloda yaşları verilmiş. Buna göre her bireyin takvimde gösterildiği yaşları toplamı kaçtır? Gel şimdi takvimi oluşturalım. Bir kere Berke kendisini 0 kabul ediyor. Yani Berke'nin doğumu. <laughs> BO ile göstereceğiz. Milattan önce milattan sonra var ya. Bu da Berke'den önce Berke'den sonra yapacağız. Şimdi dolayısıyla onu 0 kabul ettik. Çünkü başlangıç kabul ediyormuş ya, bunu bir sayı doğrusu gibi düşünebilirsiniz. Alican 9 yaşında, Berke'den küçük, Berke'den sonra doğmuş. Tarih olarak sonra doğmuş. O zaman ne yapıyorduk ona? Bir pozitif ayrımcılık yapıyorduk. Aradaki yaş farkı kaç? 4. Dolayısıyla Alican'ı takvimde artı 4 göstereceğiz. Gelelim Osman amcaya. Osman amca 41 yaşındaymış. Berke'den bayağı bir önce doğmuş. Peki ne kadar önce? Hemen şurada yukarıda kendimce bir işlem yapıyorum. Aradaki farkı bulacağım. Şurası 8, 3'ten 1 çıktı. Ne yaptı? 2 yaptı. Demek ki 28 yıl önce doğmuş. Bak önce doğduğu için bir kere eksi 7. Hani Berke diyor ki niye benden önce doğdun ya? Niye doğdunuz benden önce diyor. Hani bir garezi var herhalde. Eksi koyuyor. Ve 28 olarak da ifade edeceğiz. 28 yaş var aralarında. Merve ile de arasında isterseniz bunu yine yapabilirsiniz. Hani 40'tan 13 çıkartıp 27 de bulabilirsiniz. Ya da dersiniz ki ulan zaten az önce 41'den 13 çıkarttım. 40 olsa ha onun bir eksiği, o zaman bir eksik çıkacak sonuç deyip 27 diye de düşünebilirsiniz. Dolayısıyla da Merve arkadaşımız, Merve ablamız mı diyeyim, teyzemiz mi diyeyim artık. O da <laughs> eksi 27 olacakmış. İşte bu arkadaşların hepsinin yaşlarını toparlayacağız efendim. Çünkü yaşları toplamı sorulmuş. Tamam mı gençler? Hemen yapıyorum artı 4. Eksi 28 ve de tabii ki eksi 27. Şimdi burada düşmanlar bayağısı bir fazla. Dolayısıyla önce bu iki düşmanı bir araya getirelim. Şimdi bir taraftan geliyor 28 tane düşman. Bir taraftan geliyor yine düşman 27 tane. Bu düşmanlar toplam, havuzda toplayın bunları, yüzsünler. <laughs> Havuzda yüzmesin. Tamam, havuzda bir arada toplayın anlamında. Ne yapacaktır? 28 ile 27'yi bir arada yine şurada toplayabilirsiniz. Bakın ne yapacak? Burası 15'in 5'i. Elde var 1, 2, 2, 4. Bir de elde 5. Yani 55 yapacak. Demek ki düşman 55 kişiymiş. Biz 4 kişiyiz. Kaçmış diğerleri. Dolayısıyla da şu işlemi yapacağız. Biz 4 kişiyiz. Düşman 51 kişi. Bir tabii ki de düşman yenecek. Kaç kişi fazla bizden? 4 ile 55 arasında 51 kişi oynar. Dolayısıyla düşman bizden 51 kişi fazla diyerekten cevaba Adana diyeceğiz. Tamam, A şıkkına basacağız ve diğer soruya uçacağız. Uçtuk.
Evet, uçuş sorumuzu okuyalım bakalım. Aşağıdaki grafikte 3 şehrin yerel saatlerinin Ankara iline göre kaç saat ileri ya da geri olduğu gösterilmiş, tamam mı? Tiflis'ten Los Angeles saatine göre saat 7'de havalanan uçak Amsterdam'a inip bir süre sonra tekrar havalanmış ve Amsterdam saati ile 24'te Los Angeles'a varmış. Gördüğünüz gibi kafanız karışsın diye yeni nesil soruda elimizden gelen her şeyi yaptık. Buna göre bu uçak Tiflis'ten havalandıktan kaç saat sonra Los Angeles'a inmiş? Yani Tiflis'te hani Los Angeles saatine göre 7'de kalktık ya, 24'te iniyoruz Los Angeles'a ama Amsterdam saatine göre 24'te iniyoruz. Dolayısıyla aslında havada geçirdiğimiz süre bu ikisinin arasındaki fark gibi gözüküyor ama değil. Neden? Çünkü saatler birbirinin tersi gibi değil de saatler birbirinden farklı. Dolayısıyla bunu bir hesap etmek lazım. Hadi hesaplayalım. Şimdi öncelikle Tiflis'ten Los Angeles saatine göre demiş, saat 7'de hareket ediyor. Ya ben bunu Tiflis saatine almak istiyorum. Dolayısıyla bana Tiflis'le Los Angeles arasındaki saat farkı lazım. Bak burada eksi 7, burada artı 1 var. Aradaki fark ne? 8. Tiflis önde 8 saat. Dolayısıyla bu 7 saati aslında 8 eklerseniz neye tekabül edecek? Saat 15'e tekabül edecek. Hangi saat dilimine göre? Tiflis saatine göre. Tamam mı? Mevzu bu. Sonra Amsterdam saati ile 24'te Los Angeles'a iniyor. Şimdi Amsterdam saati ile 24 ama bana o lazım değil. Bana ne lazım? Bana yine Tiflis saati lazım. Neden? Çünkü Tiflis'le Tiflis saatini kıyaslayabilirim ben. Yani Tiflis saatinden Tiflis saatini çıkartabilirim. Bu ikisi arasındaki fark bana uçuş süresini verecektir. Hadi versin bakalım. Şimdi Amsterdam'da saat 24 ise Tiflis'te kaçtır? Bak gördüğün gibi Tiflis Amsterdam'ın önünde. Kaç saat ileride? Artı 3 saat. Yani 3 saat ileride diyebiliriz. Dolayısıyla 24 gece yarısı 24.00 da diyebiliriz aslında. 3 saat ilerletirseniz ne olacak? 03 olacak değil mi? Dolayısıyla mevzu bu kadar. Şimdi bu ikisi arasında kaç saat var? Yani aslında ben şu an işin zor tarafını hallettim. 2 saati de aynı hale getirdim ve şimdi ikisi arasındaki farkı bulacağım. Bu da bana uçuş süresini verecek. Çünkü başlangıcı da Tiflis saatiyle başlattım. Bitişi de Tiflis saatiyle bitirdim. Tamam. Şimdi bu ikisi arasındaki farkı hesaplayalım. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Bakın saat 15 aslında öğleden sonra 3'tür. Bu da gece yarısı 3. Yani 3'ten 3'e 12 saat olur. Ha buna üşeniyorsan hesaplamaya da o anda aklına gelmesi sayacaksın. 15, 16, 17, 18, 19, 24'e kadar gideceksin. Kaç saat var? 9 saat var. 24'ten de 03'e 3 saat var deyip 12 saati o şekilde de bulabilirsiniz. Dedim ve Ceyhan'a vurdum. Bu dersin de sonuna geldim. Evet sevgili mini mini birler, çalışkan yediler dedik ve ne yaptık? Orta zor, çok zor ilk soru testimizi de ilk yeni nesil soru Çözümümüzde bitirdik. Aslında yeni nesil soruları biliyorsunuz normal derslerimizde de en sonda mutlaka yer vermeye çalışıyoruz. Bomba sorularımız var, sor bakalımlarımız var. Bunlar da konu anlatımlarımız var. Bunlar da yine sene boyunca işinize yarayacağını düşündüğüm içerikler. Ara ara rehberlik motivasyonlar da yapacağız sizler için. 7. sınıfı lütfen önemseyin. Özellikle de yeni nesil soru öğrenmek için ve bir diğer taraftan da konular öğrenmek için, matematik konularını öğrenmek için çok önemli. Bak 7. sınıfta gördüğün göreceğin her şey 8. sınıfta bizzat karşına gelecek böyle. Oo ben geldim diyecekler. Sen de diyeceksin ki hoş geldin ama ben sana zaten hazırlıklıyım, hiç dert yok, sıkıntı yok, tasa yok. LGS canavarı olma yolunda ilerleyeceksiniz, tamam. Dolayısıyla uzatmayalım. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.